Adı NERGİSLİK TAY. 2022 yılının 115. tayı. Doğum tarihi 21 Nisan 2022. Babası Baba Mevlüt, annesi Tülin. Bu tayımızın cidago yüksekliği 148 cm, göğüs çevresi 158 cm, incik çevresi ise 17 cm'dir. Bu tayımız 1 yaşında doru dişi tay olup Everest, Bornovalım, Yavuz Reis, Fış Fış, Gebze Güzeli, Sinan Reis, Sarnıç Bey'i, Şah Ahmet, Başkasap ve Doğu Yıldızı isimli taylarla babadan, Durulay ve Kartpostal isimli taylarla anadan kardeştir.